Sizler istediniz, Arnavutluk marketlerine geldik. Hemen girişte Paskalya öncesi çikolatalar karşımıza çıktı. Tanesi 500 lira maalesef. Özellikle çikolata ve şekerleme alanında Türkiye'de üretilip Türkçe etiketle gönderilen birçok ürün bulunuyor. Kuru yemişleri bu şekilde konservelemişler. Böylece ürünler hem daha taze hem de daha kaliteli kalıyor. Keşke bizde de olsa dedim yani. Ünlü Türk markalarının Türk kahveleri Türkiye'den daha ucuz. Gerçekten çok komik. Meyve sebze isimleri Türkçeden geliyor. Bezelye, barbunya, domates, biber. Bu bölümde en çok dikkatimi çeken sebze buydu. Brokoliymiş ve Romanya'da yetiştiriliyormuş. Yine bir ilginçlik, görmüş olduğunuz meyve kakao meyvesi. Tanesi 1000 TL'den satılıyor. Arnavutluk'ta da takviye edici gıdalar ve protein tozları market raflarında yer alıyor. Kapaklarından da anlaşılacağı üzere farklı çeşitli sular çok fazla ve kararsızlık yaşıyoruz. Raflarda toz vanilin yerine çubuk vanilya satılıyor bu şekilde. Yoğurttan sonra kefiri de Yunanlılara kaptırmışız. Peynir reyonunun neredeyse tamamı İtalyan peynirlerinden oluşuyor. Süt reyonundan geniş, kocaman bir bitkisel içecek reyonu var. Bitkisel proteinlerden elde edilen bitkisel et alternatifleri burada da yaygın. Ambalaj içine Hindistan cevizi koymuşlar ve suyunu yapmışlar, çok zekice. Euro 100, dolar 91, 30'lu yumurtaları 14 lira. Arnavutluk marketlerini nasıl buldunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz.